Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yayla çorbası yapacağım, yani yoğurtlu çorba. Ben buğdaylı yapacağım. Onun için şimdi üzerine kaynar su koyup ilk önce buğdayımı haşlamakla başlıyorum. Eğer suyu az gelirse pişince, yani pişmesine göre kaynar su ilave ederim eğer gerekirse. Şimdi bunu ocağa alıp pişirmeye alıyorum. Buğdaylarım haşlandı, bayağı pişmesine yakın artık. Ama siz isterseniz pirinç veya bulgurla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer buğday geç pişer derseniz veya önceden haşlayın atın buzluğa, yani öyle de pratik oluyor. Şimdi benim buğdayım haşlandı, sosunu yapabilirim artık. Sosu için iki su bardağı yoğurt gerekli. Bir dolu tepeleme yemek kaşığı un, bir adet de yumurtanın sarısına ihtiyacımız var. Bunları ilk etapta bir güzelce çırpıyorum. Güzel çırpmamız gerekli. Un topak topak olmaması gerekli içerisinde. Çorbamın suyundan azar azar ilave edeceğim yoğurtlu karışıma. Ve sürekli karıştırıyorum. Maksat yoğurdumu ılık hale getirmek. Çünkü soğuk şekilde dökersek yoğurdumuz kesilir. Azar azar birer kepçe çorbamızın suyundan ekliyoruz. Artık tamam, ılık hale geldi yoğurtlu sosum. Şimdi çorbama ilave edebilirim sosumu ama bir yandan da karıştırıyorum. Azar azar yavaş yavaş döküyorum. Tekrar kaynayasıya sürekli çırpıyorum. Eğer suyu az gelirse, çorbanız çok koyu olursa kaynar su ilave edebilirsiniz. Benim çorbam biraz koyu oldu arkadaşlar. O yüzden ben biraz kaynar su ilave edeceğim. Altını kısıyorum artık. Çorbam pişti sayılır. Çorbamın tuzunu ilave ediyorum artık. Küçük bir tavada tereyağı eritiyorum biraz. Eriyen tereyağıma yaklaşık bir yemek kaşığı kadar bol nane ekliyorum, kuru nane. Ve hiç kaşık sektirmeden şöyle sallayarak nanemin kavrulmasını sağlıyorum tereyağıyla. Çorbamın altını kapattım. Artık kavrulmuş olan nanemi ekliyorum.
Evet, çorbam servis etmeye hazır. Nefis bir lezzet ve çocuklar için çok besleyici. Yapımı da oldukça kolay gördüğünüz gibi. Dediğim gibi elinizin altında hazır buğday yoksa ve çok uzun zaman alır derseniz pirinç veya bulgurla da çok güzel yapılır aynı şekilde. Nefis bir lezzet. Mutlaka sizler de deneyin. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.